Hadi bakalım. Netflix! Netflix! Mideme ağrı girdi gülmekten. Ben Netflix istiyorum televizyonuma. Netflix. Benim daha televizyonum internet girişi yok. Sahibi her türlü girişe müsait ama <laughs> televizyonda internet girişi yokmuş. Beyaz eşyacılar! Bana televizyon gönderin Samsung. Şu yamuk olan var ya, yamuk olanlar ondan. Hadi. Murat abi diyor benimkini sana bağlayalım çalışır. Salak her türlü çalışır. <laughs> Seher vakti çaldım yarın kapısını. Ay ay ay. Baktım yarın kapıları sürgülü. Ay ay ay. Günden be. Bahçeşehir'den bir kardeşim yazmış. Murat abi artık dayanamıyorum. Bu akşam kız arkadaşımı çağıracağım. Eğlenmek istiyorum. Nedir bu 15 gün çektiğimiz? Lan! 2 dakikalık TikTok için yapma. Belki kızda virüs vardır. Virüs! Yapma. Hadi Elizabete devam. Elizabeth. Az kaldı. Kuduruklar. Murat Bey kaç gündür adam evde oturuyor oturuyor, bir şey demedim artık. Dün akşam arkadaşına gitti. Okey oynayacağız çok sıkıldım dedi. Sabahtan okey oynamışlar, daha gelmedi. Ay aklıma neler neler geliyor. Acaba kötü bir şey yapmış mıdır? Yok. Yok yapmaz Kezban yapmaz. Kesin çift okey atmıştır o. <laughs> Kız sabahtan okey mi olur? Ya da tur atıyordur o. Birinci tur, ikinci tur. Tur! Kezban geldi, Kezban gideceksin. Hadi bay bay. Millet evinde oturuyor, kurallara uyuyor. Herkes sıkıldı. Çok canı sıkılıyor evde ama kurallara uyuyoruz. Gene millet balık tutuyor, gene millet koşuyor. Yok spor yapıyormuş, sağlıklı spormuş. Orospu! Biz keyfimizden mi oturuyoruz? Götümüz şişti oturmaktan. Sen spor yapamadın diye mi? Beresini takmış kulaklığını. Biraz hava almaya çıkmış. Ay ne güzel. Biz de istiyoruz hava almayı. Niye çıkamıyoruz? Evde otur. Türkiye evde otur. Oturmuyor. <laughs> Oturmayanlara parmak girsin. Otur.
Yıllardır çocuklara burs veriyorum, öğrencilere. Haber olmadı. Tam 6974 aileye koli dağıtmışım, erzak kolisi. Haber olmadı. Hastanelere eldiven yardımı yaptım. 20 bin 20 bin haber olmadı. Ulan bir Netflix dedik. Netflix! Dünya beni konuşuyor. Vay be. Türkiye. Hadi bakalım. Netflix! Netflix!